Evet arkadaşlar, Almanya'dan mangal türlerini size tanıtmak istiyorum. Ee, şu an size bu arkadaşı tanıtıyorum. Hem içinde bu şekilde var. Ee, bunu ayrıyeten açabiliyorsunuz. İçindeki közü e, şey yapıyorsunuz. Ayrıyeten alt taraftan haznesi çıkıyor. Ee, bunun yanı sıra mesela bu içindeki şeyi yukarıya, ateşi yukarıya ya da aşağıya indirebiliyorsunuz bu kolla. Yan tarafında da güzel bir şeyi var. Kapağı kapanıp açılıyor. Buraya da etlerinizi indiriyorsunuz. Maksat sürekli sıcak kalsın diye. Bu arkadaş da küçük bir arkadaşımız. Doğal gazlı hortumu var. Ayar verebiliyorsunuz, elektrikli. iki yüz doksan dokuz euroya. Ha, iki yüz yirmi dokuz euroya gazlı. Bu arkadaşımız var. Böyle yuvarlak bir tarzı var. Bu arkadaşın böyle kapağı açılıyor. İçini göstereyim. Bu da gazlıymış büyük ihtimalle. Evet, bu arkadaş da gazlı herhalde. Aynen. Bu da ne kadara? yüz dokuz euro. <coughs> Evet, evet, evet. Bir tane arkadaşımız var burada. dört yüz doksan dokuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arkadaş var. Bu da gazlı herhalde.
bin euro.
Ayarları var. bin doksan dokuz yerine sekiz yüz doksan dokuza veriyorlar. Gayet güzel ama pahalı.